Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videomuzda iki ilmek ve katlarından yapılan bu güzel kabarık modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Ee, aslında düz ve ters örgü kullanıyoruz. Küçük ayrıntılarımız var. Burası da arka tarafı. Ee, çok zor bir model değil, tam tersine çok basit bir model arkadaşlar. İsteyen her örgüde kullanabilir bu modeli. İsten, istenilen kalınlıkta şiş ve ipte kullanılabilir. Şimdi dilerseniz modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi ilmeklerimi attım. İlmeklerimi attıktan sonra arkadaşlar şu kenar ilmeğim, bunu da düz olarak öreceğim. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek düz, iki ilmek ters. İlk sıra bu arkadaşlar. İlmeği attıktan hemen sonraki sıra. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Bu da kenar ilmeğim. Şimdi geldik ön tarafa. Burada da e, arka tarafta ne yaptıysak tam tersini yapacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimden sonra iki ters. Zaten ilmek yerleri belli bakın. iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters ve kenar ilmeğim düz ya da ters olarak örebilirsiniz. Şimdi üçüncü sıradayız. Burada modelimizi kuracağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek düzüm var. Bunları örüyorum. Burada iki ilmek tersim var arkadaşlar. Şu iki ilmeği şöyle bir beraber bir kere örüyorum. İpimi şişime bir kere doluyorum. Bu iki ilmeğimi bir kere daha örüyorum. Bir kere doluyorum. Bu iki ilmeğimi bir kere daha örüyorum ve bırakıyorum. İki ilmekten beş tane ilmek çıkarmış oluyoruz arkadaşlar. Düzleri normal olarak örüyoruz. iki ilmek düz.
Sıradaki iki ilmek tersi şöyle beraber ördüm. Bir kere doladım ipimi. Bir kere daha ördüm ilmeklerimi. Bir kere dolayıp bir kere daha ördüm. iki ilmek düz. iki ilmek tersi şöyle beraber toparlayıp ördüm. Bir kere doladım. Bir kere daha ördüm. Bir kere doladım. Bir kere daha ördüm. iki ilmek düz. Bu da kenar ilmeğim. Geldik örgünün ön yüzüne. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek tersim var. Bunu örüyorum. İpimi şöyle arkaya aldım. Şimdi burada beş tane ilmeğimiz var. Önce şu iki tanesini düz olarak öreceğim. Sonra kalan üç taneyi düz olarak öreceğim. iki ilmek tersimi örüyorum. Bakın beş tane ilmeğim var. Önce şu iki tanesini şöyle arkadan beraber düz olarak örüyorum. Bu iki ilmeği bırakıyorum. üç tane ilmeğim var. Bunları da yine arkadan bu şekilde ördüm ve bıraktım. iki ilmek ters. beş tane ilmeğim var. Önce şu ikisini beraber örüyorum. Kalan üç taneyi de beraber olarak örüp bırakıyorum. iki ilmek ters. Bu da kenar ilmeğim. Model bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bundan sonra aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. iki ilmek düzüm var. Bu iki ilmek düzümü ördüm. iki ilmek bakın tersim var. O kestiğimiz ilmekler. Bu ikisini beraber aldım. Bir kere ördüm. Bir kere doladım. Bir kere daha ördüm. Bir kere doladım. Bir kere daha ördüm. iki ilmek düz. Bu iki ilmeği şöyle beraber bir kere ters olarak ördüm. Bir doladım. Bir kere daha ördüm. Bir doladım. Bir kere daha ördüm. Bakın. Düzleri normal örüyorum. Ters olan iki ilmeğimi toparlayıp beraber ördüm. Bir dola, bir ör, bir dola, son kez bir kere daha ör. iki ilmek düz ve kenar ilmeğim.
Örgünün ön yüzünde de aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters. beş tane ilmeğimiz var. Bu beş tane ilmeğin önce iki tanesini beraber örüyorum. Bırakıyorum. Sonra üç tanesini beraber örüp bırakıyorum. iki ilmek ters. Önce bu ikisini beraber örüyorum. Sonra üç taneyi beraber örüyorum. iki ilmek ters. Önce ikisini, sonra üçünü. iki ilmek ters ve kenar ilmeğim. Bu kadar yapılışı arkadaşlar. Aynı şeyleri tekrar ederek ilerliyoruz. Her renkte, her kalınlıktaki şiş ve ipte farklı güzel duran bir model. Yapanlara kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.